Merhabalar. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi ikinin en iyi on beş filmi listemi paylaşacağım. Ee, ve bu yıla dair nasıl bir sinema yılı olduğuna dair görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Ee, tabii şöyle, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve bu sene iki bin yirmi iki senesi hala pandeminin etkilerinin, e, sinemada da tezahür ettiği yıllar. Ee, özellikle tabii geçen yılların, geçtiğimiz iki senenin çok, e, sinemasal anlamda çok zayıf, e, olduğunu belirtmek gerekir. E, bu sene de biraz öyleydi ama yine de en azından seyircilerin salonlara döndüğü, birazcık işte kıpırdanmaların, birazcık toparlamaların başladığı bir sene oldu. O yüzden hani bundan sonraki senelere yönelik en azından umutlarımı tekrardan arttıran bir yıldı iki bin yirmi iki yılı. Bu senenin hayal kırıklıklarına, e, geçecek olursak, e, bir iki filmi burada en azından değerlendirmek istiyorum. E, Blonde benim için, Andrew Dominik'in Blonde filmi, Marilyn Monroe'nun hayatını anlatan film. E, benim için bir hayal kırıklığıydı. E, bunun dışında Broker filmi, e, Koreeda'nın, yani Shoplifters'ın, yani kendi filminin neredeyse ucuz bir parodisine dönüşen bir filmdi o da. O filmi de, e, beğenmediğimi belirtmek istiyorum. Ve, e, bence, e, yılın en büyük hayal kırıklığı diyebileceğimiz film Bardo. E, Bardo, Inarritu'nun, e, hani sekiz buçuğu o gibi bir film, yani öyle bir iddiayla çıkmış Inarritu, e, seyircinin karşısına. Kendisini çok ciddiye alıyor ama yani hani sanki sekiz buçuğun başarısız bir piyesiymiş gibi, e, bir hal alıyor. E, yani iyi görüntü yönetmenliği dışında hiçbir şey bulamadım filmde. Ne kurgusu iyiydi, ne senaryosu iyiydi. Hani ya bazı anlarında hani cringe diyebileceğim seviyelere vardı film. E, benim için en büyük hayal kırıklığı bu senenin Bardo'ydu. Evet, en iyi on beş film listesine başlayalım o zaman. on beşinci sırada usta yönetmen Steven Spielberg'ün The Fabelmans isimli filmi var. E, Fabelmans, Sam Fabelman isimli, e, küçük bir çocuğun hikayesi aslında. Onun ve ailesinin hikayesi. E, sinemaya düşkün bir çocuk. Bu ilk defa anne babasıyla küçük bir çocukken sinemaya gidiyor ve büyüleniyor. Ondan sonra da hep işte arkadaşlarıyla ufak filmler çekiyor. E, ondan sonra gittikçe büyütüyor filmlerini. İşte bazı efektler yapmaya, bazı prodüksiyonları, e, arttırmaya falan başlıyor zamanla. E, ve, e, babasının onun bir bilim insanı olması yolundaki, e, ısrarlarına la-, rağmen, e, o hep, e, bir yönetmen olmayı istiyor ve oraya doğru, e, ilerliyor diyelim. Aynı zamanda anne babası arasında da bazı sorunlar var. Anne babası arasındaki ilişkide ve, e, ayrılmalarına giden sorunlar var. E, bu da tabii duygusal olarak bu çocuğun, e, bu, bu gencin diyeyim daha doğrusu, e, hayatını etkiliyor. E, bu Steven Spielberg'ün yarı otobiyografik bir filmi aslında. Yani Sam Fabelman aslında hani Kendi çocukluğundan e, etkilenen bir karakter Spielberg'ün. E, yani bir Spielberg filminde artık e, prodüksiyon tasarımının hani kötü olmasını beklemek e, yanlış. E, çok çok e, yüksek bir prodüksiyon tasarımı vardı. Çok başarılıydı prodüksiyonu. E, kurgusunu çok beğendim filmin. Görüntü yönetmenliğini beğendim. Yani teknik açılardan film oldukça iyi aslında. E, oyunculuklar ortalama. Bazı oyunculuklar iyi, bazıları zayıftı. E, ama e, anlatı dili çok klişe, çok yapay e, ve hani çok formül bir film. E, hani çok benzerini çok defa gördüğümüz bir film. O yüzden hani öyle inanılmaz yükseldiğimi söyleyemeyeceğim bu filme ve on beşinci sıradaydı Fabelmans. on dördüncü sırada bir İran filmi var. Ali Abbasi'nin yönetmenlik koltuğunda oturduğu Kutsal Örümcek. Holy Spider isimli film. Ee, gerçek bir olaydan esinlenmiş iki binlerin başında Ali Abbasi İran'da yaşanan bir olaydan hayat kadınlarını öldürerek sokakları temizlediğine e, inanan yobaz bir seri katil ve e, onu yakalamak için uğraşan, o şehre gelen polisle işbirliği yapmaya çalışan e, bir gazeteci kadının hikayesi. E, aslında yani bu film e, cahil, e, yoz, ataerkil bir toplum eleştirisi e, yapıyor e, İran'a ve e, etkileyici de, yani onu da söylemem gerekiyor. Aynı zamanda bir gerilim olarak da etkileyici. E, fakat hani bu filmin e, geriliminde, korkusunda çok başarılı olmasına rağmen şöyle bir handikapı var. Bu sonuçta politik bir film olduğu için e, temsillerin önemi çok artıyor. Ve e, şiddet sahnelerini çok yoğun görüyoruz ve katilin bakış açısını bana kalırsa gereğinden fazla görüyoruz. Yani e, ne, neredeyse bir kişi e, katile de ya bu adam haklı gibi bir şey söylese ya ona izin veriyor film neredeyse ki korkunç bir adam yani bu katil tabii ki. E, bu açıdan ben politik kısmının filmin birazcık dengesiz olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden e, hani bu, bu filmin eksisi bence bu. E, on üçüncü sırada Arjantin bin dokuz yüz seksen beş isimli e, film var. E, Arjantin'de işte binlerce insanın kaçırıldığı, işkencelere maruz kaldığı askeri darbe döneminin bitişinde e, bu darbeyi yapanları sorgulayacak kişi kolay kolay bulunamıyor. E, cesur bir savcı Julio Strassera e, bu sivil davayı açıyor. Askeri davada yargılanması bekleniyor kişilerin ama bunu sivil davada açıyorlar. E, ve o davanın hikayesi bir biyografi filmi. E, her şeyiyle klişe bir biyografi. Onu söyleyebilirim. Yani Nasıl bir mahkeme filmi bekliyorsanız Hollywood vari o mahkeme filmini göreceksiniz. Ama bu filmi kötü yapmıyor. Aksine keyifli. Yani mesela e, Trial of Chicago seven'ı beğendiyseniz bu filmi de beğenirsiniz. Öyle düşünüyorum. E, üstüne üstlük o filme göre bir avantajı var bu filmin. Ricardo Darin oynuyor. Müthiş bir oyuncudur. Buradaki performansı da harika. E, bu filmi tavsiye ederim size. on ikinci sıraya geçelim. Canavarlar, The Beasts. E, bir İspanya-Fransa ortak yapımı. İspanya'nın bir köyünde geçiyor bu. E, orada organik tarımla uğraşan bir çifti izliyoruz. E, bu çiftçiler e, Fransız e, ama köy İspanyol ve e, bu köyde çok sevilmiyor bu çift. Bunun sebebinin de e, hani sadece yabancı düşmanlığı değil de anlıyoruz ki e, bir rüzgar türbini yapılmak isteniyor e, oraya ve oraya daha önceden orada yaşayan yerli İspanyollar buna onay veriyor. E, arsalarını satacaklar para karşılığında ve oraya rüzgar türbini yapılacak ama e, bu e, Fransız çiftimiz buna onay vermiyor. O yüzden de e, araları bozuluyor diğer köylülerle. E, fakat tabii bu köylülerin e, daha sonra psikolojik ve fiziksel olarak e, gösterdikleri şiddet dozu gittikçe artmaya başlıyor bu e, Fransız çiftimize. E, ya bence ilk bir saati, bir buçuk saati inanılmaz bir gerilim. Psikolojik gerilim. Çok iyiydi. Müthiş başladı. Ama e, ilk yarısı sonunda e, yani daha doğrusu bir buçuk saatten sonraki bir saat boyunca inanılmaz bir düşüş yaşıyor film. E, ve hani tempoyu çok kaybediyor. E, kurgusu da bozuluyor, ritmi de düşüyor. E, hani yine de e, iyi bir yerde ama çok daha iyi olabilirdi. The Beasts on ikinci sıramdaydı. on birinci sırada Matt Reeves'un e, Batman'i var. E, Batman'i beğendim. E, güzel bir filmdi bence. E, karanlık dedektif Batman temasını e, belki de en güzel işleyen ve çizgi romana yakın bir Batman çıkaran e, uyarlaması olmuş. E, tabii Batman'i hani çok görüyoruz. Sürekli başka yönetmenlerden, başka oyuncularla e, Batman izliyoruz. Hani birazcık şey yaptı, e, kabak tadı verdi Batman ve Joker görmek. Ama bu eli yüzü düzgün işlerinden bir tanesiydi Matt Reeves'un Batman'i. Yani daha güzel de olabilirdi tabii, sıkıntıları var. E, ama ben listemde on birinci sıradan yer verdim Matt Reeves imzalı Batman'e. onuncu sırada The Menu var. E, menünün incelemesini kanalımda da bulabilirsiniz. E, on iki tane seçkin müşteri, ünlü bir şefin bir adadaki, e, sadece özel konukları ağırlayan, e, yani gitmek için bayağı bir çaba göstermeniz gereken, e, restorana davet ediliyor. E, gitmeye hak kazanıyorlar. Bu özel davette ama şef, e, ve, e, şefe yardım eden diğer aşçıların, e, bir sürprizi var. E, gecenin sonunda hepsinin, e, orada hani, e, hizmet edenlerin de işte, e, oradaki müşterilerin de öleceğini söylüyorlar ve onları rehin alıyorlar. E, Böyle bir gerilim çıkıyor ortaya. E, yani aslında e, yine işte sınıf çatışmaları, zenginlik, burjuva eleştirisi e, üzerinden ilerleyen bir e, anlatı var burada. E, ya bence çok tahmin edilebilir bir filmdi. E, ve aynı zamanda da biraz karikatürize bir filmdi. Hani tek eksik yanları onlar. Yani çok eğlenceli, çok sürükleyici bir film. Bence oyunculuklar özellikle Ralph Fiennes olmak üzere muhteşem. Anya Taylor-Joy'u da çok beğendim. Sadece birazcık e, tahmin edilebilir olduğunu e, düşünüyorum filmin. Ya, o, o benim için birazcık aşağılara indirdi ama yine de yılın en iyi filmlerinde e, onuncu sırada kendine yer buldu The Menu. Listenin dokuzuncu sırasında Top Gun Maverick var. Ben ilk Top Gun filminin öyle büyük bir hayranı değilim aslında. Birazcık cheesy gelir o film. Ee, çok çok da beğenmem. Ama bu film yani sanırım Mad Max Fury Road'dan bu yana e, izlediğim ve en çok hoşuma giden aksiyon filmi oldu. E, Top Gun'daki karakterimiz, Tom Cruise'un canlandırdığı karakterimiz seneler sonra aynı birime bu sefer eğitmen olarak e, dönüyor ve savaş pilotlarını bir operasyona, çok tehlikeli bir operasyona hazırlıyor. E, bunu izliyoruz ama e, yani gerçekten aksiyon sahnelerini çok başarılı çekmişler. E, gayet beğendim. Ortalama bir, ortalama üstü bir film olsa da gerçekten keyifli, e, keyifle izlenen e, güzel bir eski usul aksiyon filmi olmuş diyebilirim Top Gun Maverick için. sekizinci sırada Everything Everywhere All at Once var. Ee, çok tabii yükseldi insanlar bu filme başta. E, ilk girdiğinde işte tarihin en iyi filmlerinden biri falan. Ben hiç o, o tarafta olmadım. O kadar yükselemedim. Ee, ama iyi buldum. Beğendiğim bir film oldu. Amerika'da yaşayan Çinli bir aile var. Ee, bu ailemiz bir yandan çamaşırhane işletiyor. Bir yandan aile içi sorunları var. E, vergi borçları var. Tam bu vergi borçlarını ödemek için bir görüşme, bir yapılandırma e, yapmak umuduyla e, vergi dairesine gitmişlerken ailenin e, annesi kendini bir paralel evrenler macerasının içinde buluyor. Ama ne macera, işte e, hiç durmayan bir tempo, inanılmaz görseller, oradan oraya atlıyoruz, o evrenden o evrene atlıyoruz ve e, bu şekilde devam ediyor film. Yorucu da bir film, çok yüksek bir temposu var filmin. E, yaratıcı da bir film, yani en azından bir, birkaç tane çok iyi fikir var içinde. E, ama e, mesela sırtını yasladığı ve son bloğunu oluşturan filmin e, o işte ailevi sorunlar kısmı çok klişeydi. E, çok bayattı bence. Hiç de çalışmadı bende orası. E, ve hani çok e, yenilikçi e, olmasına rağmen bence çok kolay unutulabilecek bir iş. Ya ben bu filmi çok iyi bir Marvel filmine benzetiyorum. E, yani konuşulur, büyük e, insanlar galeyana gelir, bayılırlar. E, güzeldir de ama bir kalıcılığı yoktur. Yani bir, işte izledik, geçti gitti. Herkes çok beğenmişti o zamanlar. Şimdi ödül töreninde listelerde pek adı bile geçmiyor. E, Yani yine de güzel, e, ki izlemesi keyifli bir film olduğunu söylemek lazım. Yedinci sırada Nope var. Jordan Peele. E, yani bir Get Out değil e, ama Us'ın üzerine çıkmış bir film e, ile karşımıza çıktı bu sefer. At yetiştiriciliğiyle uğraşan iki kardeşin gökyüzündeki gizemli bir e, organizmayla, bir yaratıkla olan mücadelesini izliyoruz aslında. E, tabii e, bunun arka planında e, yine siyahilere e, yapılan ırkçılıkla ilgili e, bazı eleştiriler var. Ama tabii Get Out'taki kadar yoğun değil. Buradaki eleştiriler daha çok aslında Hollywood üzerine ve Hollywood'un azınlıkları e, hani böyle ne kadar egzotik bir tat e, <laughs> olarak kullanmasıyla ilgili, haklarını hiçbir zaman teslim etmemesiyle siyahilere ilgili e, çok güzel mesajlar var. Genellikle Hollywood sektörünü eleştiriyor. E, güzel bir iş e, ama daha iyi de olabilirdi. Yani filmin mizahi bir yanı var. Yapılmaya çalışılmış bir şeyler var. Oralar çok çalışmıyor. E, ve hani bir yerden sonra sanki birazcık e, klasik e, mainstream bir e, gerilim şeyine dönüşüyor o e, yaratıkla olan mücadele. Ya o yüzden oralar yüzünden çok çok yükselemedim filme ama dediğim gibi bence ortalamanın üstünde bir filmdi. Bu senenin en iyileri listesinde de yedinci sıramda yer aldı Nope. Geldik listenin altıncı sırasına. Listenin altıncı sırasında bir Türk filmi var. Emin Alper imzalı Kurak Günler. Ee, bir taşra kasabasına atanan genç bir savcının buradaki yozlaşmışlıkla olan mücadelesini anlatıyor Kurak Günler. Ee, gittiği yerde bir belediye başkanlığı seçimi olmak üzere Yanıklar kasabasında geçiyor bu. Hayali bir kasaba. Ee, bu belediye başkanlığı seçiminden önce işte mevcut belediye başkanı yeniden adaylığını koyuyor. Ve e, insanları da kendi tarafına toplama şeyi suyu kullanmak. Pek su yok. E, suyla ilgili bir sorun var oradaki kasabada. Ve insanlar su için kuyruklara giriyor, ediyor. E, ve belediye başkanının vaadi de bu suyu biz getireceğiz size. Belediye başkanı bu suyu bilerek getirmiyor. Tekrar seçilmek için bir vaat olarak kullanmak için. Ve e, rakiplerini de e, diğer partileri de e, aslında e, işte bu suya insanları kavuşturmamak için uğraşmakla suçluyor. E, bu belediye başkanının yaptığı başka bir şey de var. E, aynı zamanda e, obruk oluşumunu e, sebep olacak şekilde yeraltı sularını çekiyor. Ve kasabada derin obruklar oluşuyor. E, savcımız bunları e, Birazcık soruşturmaya, araştırmaya başlarken işte e, istismar gibi, tecavüz gibi e, çok sıkıntılı suçlarla karşılaşıyor bu kişilerin işlediği. Ve olaylar gelişiyor bir şekilde, öyle söyleyeyim. E, yani Emin Alper çok sevdiğim bir sinemacıdır. Tepenin Ardı filmini çok severim. O da bir e, düşman yaratma teması üzerine olan sonu özellikle beni her zaman çok etkilemiştir. Daha sonra Abluka ve Kız Kardeşler de çok başarılı bir e, birer filmdir. Ve sinemasının geldiği son nokta, filmografisinin son halkası Kurak Günler bence en iyi işi. Ee, adeta bir e, küçük Türkiye kuruyor. Mikro ölçekli bir Türkiye kuruyor. Ve şu anda içinde bulunduğumuz bu kutuplaşmanın e, bir resmini çiziyor bize. Ne kadar ciddi boyutlarda olduğunu ufak bir kasaba üzerinden görüyoruz. E, tabii ki bazı sıkıntıları var. Ee, bazı noktalar böyle filmin geri kalanıyla bağımsız durabiliyor. Bazı noktalar gerçekçi durmayabiliyor veya çok beylik laflar söylenebiliyor filmde. Ama filmin mesajı çok net ve ben o mesajı çok çok iyi verdiğini ve etkileyici şekilde verdiğini düşünüyorum Kurak Günler'in. Listemin beşinci sırasında e, Decision to Leave var. Oldboy'un yönetmeni Chan-wook Park e, bize bir neo-noir'la adeta e, selam veriyor diyeyim. E, tecrübeli bir dedektifin e, hikayesi bu. E, bir dağ tırmanışı sırasında ölen bir adamın dosyasını üstleniyor bu dedektif. Ve bu olayın adamın eşi tarafından işlenmiş bir cinayet olduğundan şüpheleniyor. Ama daha sonra dedektifimiz bu kadına aşık oluyor. Ve e, gerçekten inanılmaz yerlere gidiyor. Hayatı alt üst oluyor. E, yani femme fatale e, denilen işte film noir klasiği karakter, işte tehlikeli ve çok güzel, çok akıllı kadın karakter. E, burada da var. Ve çok bence inanılmaz e, başarılı bir yerden işliyor bu karakteri Chan-wook Park. Aynı şekilde dedektif onun peşinde sürüklenirken e, yani bilmiyorum ama ben bu filmi özellikle tabii şunu da söylemek gerekir. Müthiş bir tekniği de var filmin. E, o tekniği harika kurgusuyla direkt beni içine aldı hikaye. Ve çok keyifli bir iki saat geçirdim. E tabii ikinci kısmında birazcık sarktığı noktalar var ama ben onları görmezden geliyorum. E, çünkü gerçekten çok keyif aldım bu e, dedektiflik hikayesinden diyebilirim. Dördüncü sırada kanalımda yine ayrı bir videosu olan Triangle of Sadness var. Ruben Östlund'un e, Altın Palmiye'yi aldığı film. E, model bir çift lüks bir yatta zengin insanlarla beraber tatile çıkıyorlar. Bunlar aynı zamanda influencer. E, daha sonra yat bir şekilde zarar geliyor ve bu insanlar e, bir adada mahsur kalıyor. Yani burada e, çok bariz bir e, şekilde aslında hem burjuva eleştirisi yapıyor, hem e, sınıfsal farklılıkları, e, işte ekonomik e, sınıfları e, bize bir alegorik bir dille anlatıyor Ruben Östlund. Daha sonra da işte, e, bir felaket olduğunda ve, e, başka bir yaşam şekline geçilmek zorunda kaldığında o hiyerarşinin nasıl ters yüz olabileceğini, e, ve üst sınıfların aslında işçi sınıfına, e, ne kadar ihtiyaç duyduğuna, e, dair, e, bazı tespitlerle ilerleyen bir hikaye ortaya çıkıyor. E, ben çok keyif aldım. Bazı insanlar çok, e, göze parmak bulmuşlar. E, olabilir, doğru. E, ama hani ben de o hiciv, e, o komedi, e, çalıştı. Keyifle izledim. Triangle of Sadness da, e, dördüncü sıramdaydı bu sene. E, üçüncü sırada Tar var. Todd Field'ın yönettiği, e, Tar. E, Cate Blanchett başrolde inanılmaz bir performans sergiliyor. Bu, e, videoyu da kanalımda ayrıca bulabilirsiniz. Almanya'da önemli bir orkestranın şefi olarak görev alan son derece başarılı, işte kendine güvenli, sağlam bir kadın yani Lydia Tár. E, yani çok hırslı, çok karizmatik, çok güçlü biri. E, çok da başarılı biri. Ama e, bazı defoları var. Bu görevlerinin pozisyonunu kötüye kullanıyor. E, kendisi bir eşcinsel ve, e, ilişkiye girdiği kadınları önemli yerlere çıkartabiliyor veya sırf ilişkisi bozuldu diye bazı insanları işten, e, atabiliyor. Onlara yani perişan hale gelebiliyor. E, ve, e, bu kadın da tabii ki, e, şeyin, linç kültürünün bir parçası oluyor. Aslında olması gereken, e, yaptığı yanlışla değil, bambaşka çok daha önemsiz bir şeyle, e, linç kültürünün kurbanı oluyor. E, yani bunun hikayesi aslında. Hem, e, linç kültürüne dair bence çok şey söylüyor. Üzerine düşünmemiz gereken şeyler söylüyor. Hem de inanılmaz bir karakter portresi çıkartıyor. Ben, benim bu sene izlediğim en iyi karakter çalışmalarından bir tanesiydi Tar. Ve listemin de üçüncü sırasındaydı. iki ve birin hangisinin iki hangisinin bir olacağına dair e, birazcık zorlandım. Ama e, ikinci sıramda Aftersun var. E, yani bir ilk film için inanılmaz e, bir film bence. Yönetmen harika bir iş çıkarıyor. Sophie isimli bir genç bir kadının anıları aslında. E, kendisi daha çocukken babasıyla birlikte Ege'de bir tatil köyünde e, yaptığı tatile dair hatıraları. E, tamamen bunu anlatıyor film. Ama e, öyle iyi bir teknik kullanılmış ki, hani kurgusu da çok iyi filmin ama teknik o kadar iyi ki e, yani sanki sizin hatıralarınızmış gibi e, izliyorsunuz filmi. Ve e, bunların sadece anılar olduğu, işte o muğlaklık, o bölük pörçüklük, işte emin olamama hissi e, tamamen izleyiciye geçiyor. İşte bazı kasetlerde Açıp bir şeyler e, izlediğimiz zaman onlar üzerinden hatırlarız e, geçmişi. E, bu filmde de kullanılmış. Yani çok zekice bir zeki bir film yani. E, ve çok duygusal bir film. E, kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Aftersun benim bu sene ikinci sıramdaydı en iyi filmler listesinde. Ve geldik bir numaraya. Bana göre bu senenin en iyi filmi Martin McDonagh imzalı The Banshees of Inisherin. bin dokuz yüz yirmilerin İrlanda'sında geçiyor. Ee, tam iç savaş yılları. Ee, ve çok e, sakin, küçük bir ada kasabasında Colm ve Padraic isimli iki yakın arkadaş var. Ve bu arkadaşlardan biri olan Colm, e, Padraic'e gelip diyor ki ben seninle artık görüşmek istemiyorum, artık seninle hoşlanmıyorum. Ee, ve e, arkadaşlıkları bitiyor. Ama Padraic e, çok dışa bağımlı bir insan. Hem o arkadaşına çok bağımlı, hem beraber yaşadığı e, kız kardeşine çok bağımlı ve onsuz yapamıyor ve sürekli işte bunun nedenini sorgulamaya başlıyor. E, Colm karakteri ise ona sıkıldığını, artık onunla beraber takılmak istemediğini, kendi müziğine odaklanmak istediğini söylüyor. E, ve bu şekilde ilerliyor. Biz işte bu küçük ada kasabasında bu arkadaşlığın ani bitişinin e, etkilerini görüyoruz. Sadece o ikisinde değil, diğer bütün e, ada sakinlerinde de. Ve aynı zamanda çok tabii ki net bir alegori var iç savaşın anlamsızlığına dair. Çünkü birbirleriyle uğraşırken bu karakterler olay öyle yerlere gidiyor ki artık ne kadar anlamsız sizin bu aranızın bozulması diye düşünüyor izleyici. Ve aynı zamanda tabii ki iç savaş içinde e, aynı şey geçerli oluyor. E, yani çok güzel şeyler vardı, e, göndermeler vardı ufak ufak. Çok güzel dokundurmalar vardı bu iç savaşın saçmalığına dair ve savaşı hiç göstermeden yapması bunu takdire şayan. Oyunculuklar mükemmel. Benim yani Colin Farrell ve Brendan Gleeson'a artık diyecek lafım yok. İnanılmaz oynuyorlar ikisi de. Ee, çok beğendiğim bir yönetmenin, çok beğendiğim bir senaristin aynı zamanda ikisi de Martin McDonagh. Ee, müthiş oyuncularla çektiği e, çok böyle yani kara mizah filmi bu. Hani böyle çok aşırı gülmeyi beklemeyin ama e, böyle yavaş yavaş güldüre güldüre, tebessüm ettire ettire götürüp hikayeyi bittiği zaman da gerçekten aslında diyorsunuz ki ne kadar kaliteli bir dram e, aslında işlenmiş burada. E, draması da çok kuvvetli çünkü. E, aklınıza yer edecek ve e, hani uzun yıllarda e, bir köşede kalacak bir film olduğunu düşünüyorum. Bu senenin bana göre en iyi filmiydi Banshees of Inisherin. Ee, sizin bu sene en sevdiğiniz filmler neler? Ee, aşağıda yorumlarda yazarsanız, videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.